Son bir yıldır tüm insanlığın baş belası olan COVID hastalığı ile KOAH arasında ilişki nedir? KOAH'lı hastalarda solunum rezervleri azalmıştır. Sigaraya bağlı COVID yakalanma riski artmıştır ve KOAH'lı hastaların kronik bronşit ve amfizem nedeniyle solunum kapasiteleri azalmıştır, düşmüştür. Bu hastalar artı bir de COVID enfeksiyonu ile hem bronşların hem de parankiminde infiltrasyona bağlı olarak solunum kapasiteleri daha da düşerse yoğun bakımlık duruma gelirler. Birinci ilişki bu. Yani bu hastalar daha çabuk yoğun bakımdan tedavi görecek hale gelirler. İkinci ilişki ise yoğun bakımda tedavi gören COVID hastaları uzun süre birkaç haftadan fazla entübe kalırlarsa entübasyona bağlı olarak dolaşım bozukluğu gelişen trakeasında işlemden sonra post entübasyon trakeal stenoz dediğimiz darlıklar meydana geliyor. Daha önce de uzun süre yoğun bakımda kalan hastalarda sıkça görülen bu durum COVID ile birlikte artmış durumda. Çok sayıda post entübasyon trakeal stenoz vakalarını görmekteyiz.